Şimdi Aspor editörü Furkan Bozoğlu derbi notlarıyla karşımızda olacak. Furkan günaydın, söz sende.
Günaydın Ezgi Toper. Evet, tabii milli aradan sonra güzel bir derbinin olması e, izleyicileri, taraftarları heyecanlandırıyor. Bizler de öncelikle derbiyle başlayacağız. Derbinin, Galatasaray-Beşiktaş derbisinin son on mücadelesi nasıl bitmiş? İsterseniz bir sonuçlara göz gezdirelim. iki bin on üç on dörtte Galatasaray bir sıfır kazanmış yine evindeki bir mücadeleyi. E, yine iki bin on dört on beşte Galatasaray bu kez evinde yine iki sıfır kazanmaya, e, kazanmayı başarmış. iki bin on beş on altıda Galatasaray'ın evindeki karşılaşmalara baktığımızda Beşiktaş'ın üst üste, yani bu Galatasaray'ın e, evinde oynadığı karşılaşmalarda bir sıfırlık galibiyet aldığını görüyoruz. Sonrasında iki bin on yedi on sekizde Galatasaray, iki bin on yedi on sekiz ve iki bin on sekiz on dokuzda ise evinde oynadığı maçları da e, kazanmayı bilmiş ve iki karşılaşmada iki sıfır tamamlanmış. iki bin on dokuz yirmide aslında bu süreçte iki bin on dokuz yirmi, yirmi yirmi birde daha çok berabere kalan derbiler izlemiştik. Onlardan birisi de Galatasaray-Beşiktaş karşılaşmasıydı. Sessiz sonuçlanmıştı. iki bin yirmi yirmi birde Galatasaray üç bir kazanmayı bildi. Sonrasındaki karşılaşmalara baktığımızda hep gollü maçlar olmuş. Gol düellosu yaşanmış açıkçası. Yani Beşiktaş'ın da gol attığı maçlar e, olmuş. iki bin yirmi yirmi birde Galatasaray üç bir kazanmış. yirmi bir yirmi ikide Galatasaray iki birlik galibiyeti elde etmiş ve son derbi galibiyeti ise Galatasaray'ın içeride oynadığı Beşiktaş'a karşı iki bir tamamlanmış. Son iki skorda aynı. iki bin yirmi bir yirmi iki ve iki bin yirmi iki yirmi üç senelerinde Galatasaray evinde kazanmayı bilmiş. Bir istikrar durumu oluşur mu? Bu akşam Galatasaray saat on dokuzda başlayacak mücadelede Beşiktaş'a karşı neler yapacak? Beşiktaş ise Burak Yılmaz'a karşı nasıl bir performans ortaya koyacak? Bunu merakla bekliyoruz. Burak Yılmaz için de önemli bir gün, heyecan verici bir gün olacaktır diye düşünüyorum ben. İsterseniz iki takımın ligdeki istatistiklerine de bir göz gezdirmiş olalım. sekiz maçlık istatistikleri nasıl oluşmuş takımların? Galibiyet serisine baktığımızda, sayısına baktığımızda Galatasaray ligde şu ana dek yedi galibiyet elde etti. Beşiktaş'ın beş galibiyeti bulunuyor. Beraberlikler eşit, birer beraberlik söz konusu. Mağlubiyetlere baktığımızda ise burada işte bir fark söz konusu. Galatasaray'ın bir mağlubiyeti bulunmuyor. Ee, uzun süredir de Süper Lig'de kaybetmeyen bir Galatasaray görüyoruz. Beşiktaş ise bu sene iki mağlubiyet aldı. Tabii hem Avrupa'yı hem e, Süper Lig'i beraber götürmeye çalıştı. E, sakatlanan oyuncular oldu Beşiktaş'ın. E, bu da tabii ki mağlubiyeti getiren nedenlerden birisi. Puana baktığımızda yirmi iki puanda Galatasaray, Fenerbahçe'nin hemen altında, Beşiktaş ise on altı puanda bulunuyor. Burak Yılmaz'la birlikte yeni bir ivme yakalayabilir mi? Derbiyle başlayabilir mi bu acaba, bu ivme? Bunu e, çok e, merak ediyorum açıkçası. Çünkü Beşiktaş için bu bir derbiden, bir doksan dakikadan daha fazlası.
Yeni bir başkanlık seçimi olacak ve e, teknik direktör değişikliği oldu. Şenol Hoca gitti, Burak Yılmaz geldi. Acaba Burak Yılmaz da gidecek mi? Farklı bir teknik direktör gelir mi? Bu soru işareti. Ama Burak Yılmaz'ın şu an e, teknik sorumlu olduğunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Attığı gol on altıya on iki, yedi gol dörde dokuz. Maç başına şut altı nokta bir, on üç nokta sekize beş, on nokta üç olmuş. Topa sahip olmaya baktığımızda Beşiktaş'ın üstünlüğünü görüyoruz. yüzde altmış üç, yani sekiz maçlık performansa baktığımızda topa sahip olması Beşiktaş'ın ortalama yüzde altmış üç olmuş. Maç başına başarılı pas, bu arada Galatasaray'ın yüzde altmış bir. Maç başına e, başarılı pas dört yüz dörde dört yüz altmış beş. Yine burada da Beşiktaş'ın üstünlüğünü görüyoruz. Daha fazla e, başarılı pas yapmış siyah beyazlılar. Bu da bir tehdit unsuru olacaktır mutlaka bu akşam. İkili mücadele kazanmaya baktığımızda ise yine Beşiktaş'ın üstünlüğü dikkat çekiyor. yüzde elli dört nokta yediye yüzde elli bir nokta bir Galatasaray ikili mücadele kazanmada da Beşiktaş'ın üstün olduğunu görüyoruz. Sahaya, skora nasıl yansıyacak bu istatistikler bu akşam tabii ki göreceğiz. İsterseniz oyuncu bazında ilerleyelim. Bir karşılaştırma serimiz var. İlk olarak kaleyle başlayabiliriz. Muslera ve Mert. Derbiye doğru sekiz maç, altı maç. Bu sezonki istatistikler: gol yemediği maç sayısı Muslera'nın beş, bir tecrübe e, abidesi. Diğer tarafta Mert e, Beşiktaş'la birlikte kendini buldu, milli takıma kadar yükseldi e, ve yoluna devam ediyor. Kurtarış sayısı yirmiye dört. Uçuk bir fark söz konusu açıkçası ki e, şunu da hatırlatmış olalım. Mert'in e, bir sakatlık süreci yaşadığını da söylemiş olalım. Kurtarış yüzdesi yüzde seksen üçe yüzde otuz altı. yedi gol dörde yedi, topu oyuna sokma yüzde doksan yediye seksen sekiz olmuş. Muslera ile Mert'in istatistikleri bu şekilde. Hemen savunma hattına bir geçelim. Savunma hattındaysa iki futbolcu Abdülkerim ve Omar Colley. Aslında iki isim de savunmasıyla öne çıkmış bir isim tabii ki doğal olarak kendi oynadıkları mevkiden dolayı ama bazen gol üretimine de katkıda bulunuyorlar takımlarının. sekiz maç e, Abdülkerim, yedi maç Omar Colley. Beşiktaş'ın e, istikrarlı isimlerinden birisi Omar Colley bu arada. Bir gol kaydetmiş Abdülkerim. Omar Colley iki gol attı. Ee, Avrupa'da da gol attığını hatırlatmış olalım. Ee, Konferans Ligi'nde isabetli pas yüzde seksen beş Abdülkerim, yüzde doksan bir Omar Colley. Top kapma sıfır virgül beşe sıfır virgül altı birbirine yakın rakamlar. E, hava topu kazanma dört buçuğa bir nokta bir virgül dokuz olmuş. Colley bu konuda daha geride, Abdülkerim daha hakim. İkili mücadele kazanma yüzde altmış sekize elli üç olmuş. Abdülkerim ve Colley'in e, karşılaştırmaları bu şekilde. Hemen bir diğer e, oyuncuya geçmiş olalım. Oyunculara Sacha Boey iki, Rozier, bu iki oyuncu da ikişer maça çıkmış. Golleri ve asistleri bulunmuyor. Ama Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'a bir golü var e, Sacha Boey'un. Rozier'de E, golü asisti yok Süper Lig'de ama isabetli pasına şöyle bir bakalım. Sacha Boey yüzde seksen altı, Rozier seksen bir, Dribbling bir virgül iki. Sacha Boey hızlı bir oyuncu ama Rozier e, bu istatistikte onu geçmeyi başarmış, bir virgül dokuz. Top kapma ikiye bir olmuş. İki oyuncu için de önemli, oynadıkları mevkiye bakarsak top kapmada çok değerli olacak bu akşam derbide. Hemen bir diğer istatistiğe geçmiş olalım. Bir diğer oyuncuya bakmış olalım. Torreira ve Hacı Ahmetoviç. yedi maça çıktı Torreira. Bu arada Süper Lig istatistikleri olduğunu hatırlatmış olalım. Hacı Ahmetoviç ise Beşiktaş'taki istikrarlı oyunculardan birisi, sekiz maça çıktı. Asisti iki bu arada Hacı Ahmetoviç'in, Torreira'nın asisti bulunmuyor. İsabetli pas yüzde seksen sekize yüzde doksan iki Hacı Ahmetoviç'in üstünlüğü söz konusu. Top kapmada ise Torreira'nın defansif özelliğindendir büyük bir ihtimalle bir virgül dörde sıfır virgül dokuz Torreira'nın üstünlüğünü görüyoruz. İsabetli orta. Torreira'nın ortası bulunmuyor açıkçası. Daha çok göbekte oynadığı için, orta sahanın ortasında bulunduğu için isabetli ortası bulunmuyor Torreira'nın. E, Hacı Ahmetoviç genellikle böyle imkan bulduğunda pozisyon gereği e, kanatlardan orta yapabiliyor. bir virgül dört olmuş. İkili mücadele kazanma yüzde elli yediye yüzde altmış iki. Burada da Hacı Ahmetoviç'in üstünlüğünü görüyoruz. Devam edelim orta sahadan. Kanatlara bakacağız. Bir tarafta Tete, diğer tarafta Rashica. Rakamlara bakalım şöyle. Maç altışar maça çıkmış iki oyuncu da. Rashica iki gol kaydetmiş. E, Tete'nin golü bulunmuyor Süper Lig'de. Tabii e, eski oyuncuların Galatasaray'a gol attığı, Galatasaray'ın eski oyuncularının e, böyle maçlarda rakibiyken gol attığı birçok karşılaşma izlemiş olduk. Bakalım bu mücadelede Rashica Galatasaray'a gol atacak mı? Akla gelen e, şeylerden birisi. Yani on birde Beşiktaş'ta gördüğümüzde Rashica'yı Galatasaray'a gol atar mı atmaz mı diye soracağız diye düşünüyorum. Daha önceki tecrübelerden dolayı Tete'nin bir asisti bulunuyor. Bu arada Süper Lig'de isabetli pas yüzdesinde Tete'nin üstünlüğü e, dikkat çekiyor. yüzde seksen dörde yüzde yetmiş dört olmuş. Rashica yüzde yetmiş dört. Dribbling bir buçuğa sıfır virgül yedi. İkili mücadele kazanma yüzde kırk beşe otuz iki, yüzde otuz iki olmuş. Rashica'nın ikili mücadelede Tete'nin yine üstünlüğünü görüyoruz. Hemen bir diğer isme bakalım. Zaha ve Ghezzal iki önemli oyuncu. Zaha Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United deplasmanında özellikle iyi işler yaptı. Ghezzal ise tabii ki geçmişte çok daha üstün performans gördük kendisinden. Bu sezon toparlanabileceği bir çıkış yapabileceği bir e, maç olabilir bu akşamki derbi Ghezzal adına. beş maçı bulunuyor Süper Lig'de Zaha'nın, altı maç Ghezzal. Goller birer. Asist yok, Zaha'nın asisti bulunmuyor. iki asist yaptı Ghezzal. İsabetli pasa baktığımızda yüzde yetmiş dokuza seksen yedi Ghezzal'ın üstünlüğü dikkat çekiyor. Dribbling bire sıfır virgül sekiz. İkili mücadele kazanmaya baktığımızda ise Zaha üstün yüzde elli bire yüzde otuz yedi Ghezzal. Hemen bir diğer oyuncuya geçelim şimdi.
Tabii ki gol silahları çok önemli bu akşam. Bir tarafta Mauro Icardi, diğer tarafta Vincent Aboubakar. Bu iki önemli oyuncu bu sezon attığı gollerle, yaptıkları asistlerle takımlarını sırtladılar. Özellikle Aboubakar Beşiktaş adına çok iyi işler yaptı. Tabii ki Mauro Icardi hem Avrupa'da hem Süper Lig'de güzel bir oyun sergiledi, gollerini attı. sekizer maça çıktı iki oyuncu da Süper Lig'de, yani tüm maçlarda oynadılar. Goller sekiz gol Mauro Icardi, dört gol Vincent Aboubakar. Asistler de eşit bire bir olmuş. İki oyuncu da birer asist yapmış gollerinin yanı sıra. İsabetli şut bir virgül sekize sıfır virgül dokuz. Aboubakar daha az şut çekip daha fazla gol atabiliyor. Ee, Icardi ise daha çok deneyebiliyor. Yine bu akşam göreceğiz. Hava topu kazanma iki virgül ikiye bir virgül bir. İkili mücadele kazanmaya baktığımızda ise Mauro Icardi üstün yüzde elli bire yüzde otuz altı. Aboubakar da fiziğini kullanan bir isim bu arada tabii ki. İstatistikler burada ama sahada daha bir üstün bir oyun, daha iyi bir oyun görebiliriz bu oyuncular arasında. Evet, Süper Lig'de tabii ki milli aradan sonra böyle önemli bir derbinin e, oynanacak olması daha fazla bir e, takip gerektirecektir diye düşünüyorum. Daha fazla kitlelere ulaşacaktır diye düşünüyorum. İki taraf için de başarılar diliyorum. İstatistikler bu şekildeydi. Ezgi.